Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Antalya'dayız. Antalya'da Emniyet Müdürlüğü'nün, Trafik Şube Müdürlüğü'nün organizasyonu ve Hayat Motorcuya Güzel oluşumunun İsmail Biçer kardeşimizin katkılarıyla bir teorik eğitim verilecek. Bugün Manavgat'tan buraya geldim. Burada motorcu arkadaşlarımız varlar. Ancak Manavgat'ta hava yağmurlu olduğu için maalesef motora gelemedim. Antalya'da hava gayet güzel. Şu anda arkadaşlar burada toplantının başlamasını bekliyoruz. Detaylar daha sonra gelecek. Herkese sevgiler, saygılar.
Açık mı?
Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere aziz şehitlerimiz ve gazilerimiz anısına saygı duruşuna ve İstiklal Marşı'nı okumaya davet etmek istiyorum.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çepenin ey hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal akıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Evet. Şimdi bugün bir arada bulunma sebebimizle ilgili olarak sizlerin de tanıdığı, bildiği İsmail Biçer'i ben kürsüye, sahneye, mikrofona davet edeceğim. Onların hatırlatmaları var. Daha sonra yine Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü adına bizler mikrofonu alıp sizlerle bilgi aktarımında bulunacağız. Sağ olun.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Hayat Motorcuya Güzel olarak Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü, Valiliğimize bu ses olmak adına yapmış olduğumuz çağrıyı duymazdan ve görmezden gelmedikleri için hepsine sonsuz teşekkür ederim. Gerçekten bir cana dokunabilmek için en ufak da bir yararımız olabiliyorsa ne mutlu diyorum. Ben de burada eğitimci abilerimiz sayesinde sizlerle beraber hem bilgilerimi pekiştireceğim hem de aynı zamanda da daha fazla insana ulaşabilmek için de buradaki yayını inşallah nasip olursa yayınlamış olacağız. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ben mikrofonu Erdinç abiye bırakıyorum.
Evet. İsterseniz oturabilirsiniz. Hiç ayakta kalmayın. Evet. Şimdi tabii biz bugün biraz sizlerle motorsiklet üzerine konuşmalar da yapacağız. Şimdi ifade doğru olmayabilir belki ama yani TRC'ye TRS atmayacağız elbette. Ama şu bir gerçek, kazalar, trafik kültürü, trafik anlayışı, ne yazık ki araç tarzı ayrımına girmeksizin de tabii <clears throat> birçok sürücünün yapmış olduğu yanlış davranışlar ülkemizde problemleri, trafik sorunlarını, trafik kazalarını çok sık gündeme getiriyor. Biz bu bağlamda tabii özellikle olarak motosiklet kullanıcılarının çok daha fazla zarar gördüğünü, çok daha fazla mağdur olduğunun farkındayız. Dolayısıyla bunu da tabii bize elimize ulaşan kaza istatistikleri de söylüyor. Yani yol kullanıcıları arasında yayalar ve yayalardan sonra en fazla zarar gören grup ne yazık ki motorsiklet kullanıcıları.
Bu pazar günü buraya getiren bir sevdadır. Ki akşamki yağmurdan sonra herhalde kimse kafayı çıkarmak istemezdi dışarıya. Ama bu bir sevdadır ki buraya hepimizi topladı. Bugün için bir slogan belirledik biz kendimizce.
Antalya Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü. İki tekerde bir canız, trafikte biz de varız. Bugünün önemine binaen böyle bir slogan belirledik. İki tekerde bir canız, trafik.
Dururken sağ elinizi kullanmayı tercih ederseniz zaten bir de dönüş açısı yakalıyorsunuz orada. O dönüş açısıyla beraber yolun sizin ardınızda kalan bölümü de görüyorsunuz. Bu sefer de ne oluyor? Eğer bir motosiklet yaklaşıyorsa bekliyorsunuz, kapıyı açmıyorsunuz. Aynı şekilde belki sağ tarafta da belki yayalara çarpabilir ya da yayalara kapılar temas edebilir. Bunu da hatırlatmak istedim. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Kazasız sürüşler hepinize. Teşekkür ederim.
İki kelam da ben etmek isterim ki Hayat Motorcuya Güzel olarak değerli büyüklerimize yapmış olduğumuz çağrıda tekrar tekrar bu çağrıyı görmezden gelmeyip yanımızda bulundukları için amirime, değerli eğitmenlerime, komiserlerime, burada rütbesini bilmediğim gerçekten her kim varsa ve siz değerli katılımcı arkadaşlarıma, motosiklet kullanıcılarına bugün 100, yarın 1000, ertesi gün daha büyük kitlelere ulaşabilmek adına, bir gün değil her gün motosiklet kullanabilmek adına güvenli sürüşü tercih eden ve buraya gelen herkese sonsuz teşekkür ederim.
İsmail abimle güzel bir etkinlikte bulunduk. Kendisine çok teşekkür ederiz abicim.
Biz teşekkür ederiz abicim katılım sağladığınız için. Bir gün değil her gün motosiklet kullanabilmek adına güvenli sürüşü tercih edin.
Eyvallah, teşekkürler abicim.
Rica ederim abi.
Abicim görüşürüz.
Hayat motorcuya güzel.
Aynen. <laughs> Evet arkadaşlar. Eğitimimizin sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Katılan herkese çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.